Bilgi her yerde ve çok çeşitli. E, doğru kaynakları, yanlış kaynakları e, çok fazla. İşte e, interneti var, Google'ı var, çeşitli bilgi kaynakları çok. Çocuk bilgiye zaten ulaşabiliyor. Biz bilgiden çok e, doğru bilgiyi ve o doğru bilgiyi çocukla birlikte davranış değişikliği oluşturacak şekilde nasıl işleriz, nasıl içselleştiririz, nasıl pratiğe dökeriz, onun peşinde e, oluyoruz. Ailenin bu sürece katılması gerekiyor. Aile bu sürece nasıl katılacak? Evde de bu süreci pekiştirecek, bu süreci e, hayata aktaracak, e, yaşanacak hale getirecek bir takım uygulamalar yapmalı. Biz lider eğitim olarak paylaşımlar yapıyoruz velilerimizle. İşte şu konular işlendi, bunlar yapıldı, çocuklarımıza şu davranışlar e, yönünde eğitimler verildi. Bunları pekiştirmesi için veliye bunların bilgilerini veriyoruz. Velinin ne yapması lazım? Su içme adabı mı işlenmiş? Hemen evde pekiştirecek bir takım davranışlar yapması lazım.
Lider Eğitim T V'den herkese merhabalar. Teşrih Masası'nın bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde konuğumuz Lider Eğitim Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkan Yardımcısı İlyas Bayraktutar abi. İlyas abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Abicim bugün e, bizim hayatımızda eğitim ve öğretimin e, ne açıdan ya da ne boyutta olduğunu konuşacağız sizle beraber. Yani eğitim mi, öğretim mi, ikisi de gerekli mi? Zaten gerekli olan şeyler ama farklarını konuşacağız.
Hı hı. İnşallah.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz abi?
İnşallah. Ee, şimdi konumuz eğitim, öğretim. O zaman e, bu iki kavramın kısa tanımlarıyla e, başlayalım.
Tabii.
Ne demek e, bu kavramlar? Eğitimi şöyle tarif ediyoruz. Muhatapta e, istenilen davranışın e, geliştirildiği süreç.
Hı hı.
Davranış değişikliği oluşturulan sürece eğitim deniyor.
Hı hı.
E, en kısa tarifi bu şekilde eğitimin. Öğretim ise e, bu süreçte kullandığımız metotlardan bir tanesi, yöntemlerden bir tanesi.
Hı hı.
Birçok yöntem kullanılabilir e, eğitim sürecinde.
Hı hı.
Öğretim de bunlardan bir tanesidir.
Yani eğitim dedik abi şöyle e, bir süreç açısından mı düşünüyoruz? Yoksa bir başlangıcı var mı, bir sonu var mı bu eğitimin? Yoktur herhalde.
E, eğitimin e, başlangıcı sonucu belli davranış biçimleri oluşturulduğunda tabii ki olabilir. Ama bu bir e, son değil. Tekamülün İslam'da, e, insan e, kültüründe, İslam kültüründe sonu yoktur.
Hı hı.
E, tekamül, gelişim her zaman devam etmelidir. Eğitimde bitmez, mezara kadar bitmez.
Evet.
E, ama tabii e, istenilen davranışın e, elde edildiği noktada e, o eğitim belki süreci değiştirilebilir. Başka bir yönde devam edebilir.
Hı hı.
Tamam, o, o, o alanı e, tamamladığımızda, o istenilen davranışı elde ettiğimizde eğitimin yönünü belki başka bir alana yöneltebiliriz.
Yani eğitimden beklentimiz bizim bir davranış değişikliği oluşturması. Bir davranış değişikliği, istenilen yönde bir davranış değişikliği oluşturduğu zaman eğitimi başarılı olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Ee, davranış değişikliği oluşturmadığı zaman eğitim süreci devam ediyor diyoruz ve başarıya henüz ulaşmamışız e, olarak görüyoruz.
Hı hı.
Bir de burada bir süreç kelimesi var. Süreç de önemli. Demek ki eğitim bir süreç.
Hı hı.
Yani elimizde bizim sihirli bir dernek yok. Bazen veliler şöyle bir şey bekliyorlar. İşte çocuğu şuraya teslim edeyim. E, anında işte şöyle bir eğitim kazansın.
Hı hı.
Bu e, mümkün değil. E, eğitim çünkü bir süreç. Hayat boyu devam eden hatta bir süreç ve tekamül eden, gelişen e, bir süreç.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, böyle bir şey, beklenti de e, biraz abes kaçıyor. Bunun bir süreç olduğunun velilerimiz, e, ailelerimiz farkında e, olmalı.
Hı hı.
E, bu süreçte problemlerden e, bahsetmek isterim. Bir, bir problemimiz bu süreci, eğitim sürecini kuruma e, hapsediyoruz.
Hı.
E, bu bir e, problem e, nasıl bir sonuca yol açıyor? E, eğitimi siz kuruma hapsettiğiniz zaman, öğretimi kuruma hapsedebilirsiniz bakın. Eğitim, veli şunu isteyebilir. Ben çocuğumu okula veriyorum veya filan kursa veriyorum, filan kuruma gönderiyorum. Orada e, öğretim sürecini gerçekleştirsin. Eve ben bunu taşımak istemiyorum.
Hı hı.
Yani bir namaz e, öğretimini, bir Kur'an-ı Kerim öğretimini eve taşımak istemeyebilir veli.
Hı hı.
Bunu okulda halledin kardeşim diyebilir e, belki eğitimcilere, öğretimcilere. Ama eğitim böyle değil. Eğitim hayatın her tarafında olmak durumunda. Eğitimi kuruma hapsetmek mümkün değil. Eğitimi kuruma hapsettiğiniz zaman davranış değişikliği oluşturmanız mümkün değil.
Şöyle bir şey söyleyeyim abi. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, şimdi biz kurumlarda su içme adabını öğretiyoruz. Ee, ve çocuk, hatta şöyle bir anımız olmuştu. Ee, çocuk kurumda yapıyor bunu. Ee, genç, gençlik merkezinde bu su içme adabını gerçekleştiriyor.
Evet, en büyük problemimiz bu oluyor.
Eve gelince işte biz dedik hani velilere dedik ki anlattık biz bunu hani e, şey diye. Eve gidince yapmıyormuş çocuk. Sorduğunda <laughs> veli de, veli de sormuş çocuğa, demiş ki hani bunu niye evde yapmıyorsun diye. O da demiş ki o oranın kuralı gibi. Ee,
Eğer eğitimi işte kuruma hapsedersek böyle problemler karşımıza çıkıyor. Ee, burada yapmamız gereken ne? Eğitimi hayata yaymak, aileye yaymak, e, okuldan dışarıya çıkarıp sokağa yaymak, e, toplumsal hayata yaymak.
hı hı.
E, bunu yapabilirsek o davranış değişikliği meydana gelir.
Hı hı.
Neden? Öbür türlü dediğiniz gibi oluyor. Çocuk şöyle e, kodluyor bunu. O öğretimde kalıyor, eğitime geçmiyor işte.
Hı.
Ben bunu öğrendim ve buranın kuralı olarak burada yapıyorum.
Evet.
Eğitimi de öğretimi de okula has bir şey olarak e, kabul ediyor. Öyle e, kodluyor kafasında çocuk.
Hı hı.
Öğretimi okula has, kuruma has bir şey olarak kabul edilebilir. Bunda problem yok daha önce söylediğimiz gibi. Ama eğitimin taşması gerek. Nasıl taşması gerek? Biz mesela Bir alışkanlık kazandırmak istiyoruz. Bir davranış kazandırmak istiyoruz. Yani bir eğitim vermek istiyoruz. Bunun öğretim kısmını kurumda yaparız. Tamam.
Hı hı.
Öğretim kısmı dediğimiz gibi aileye taşınabilir, taşınamaz. Problem değil. İkisi de olabilir. Ama eğitim kısmı taşınmalı. Eğitim kısmı nasıl taşınabilir? Su içme adabını biz burada öğretimini yaptık.
Hı hı.
Uygulamalı eğitimini de yaptık. Ve burada bunu bir kural haline getirip davranış değişikliği oluşturmasına vesile olduk. E, çocuğun davranış değişikliği e, oluşturmasına vesile olduk. Bunu aileyle paylaşmamız gerekiyor. Ailenin bu sürece katılması gerekiyor. Aile bu sürece nasıl katılacak?
Hı hı.
Evde de bu süreci pekiştirecek, bu süreci e, hayata aktaracak, e, yaşanacak hale getirecek bir takım uygulamalar yapmalı.
Hı hı.
Yani eğer biz mesela biz lider eğitim olarak paylaşımlar yapıyoruz velilerimizle. İşte şu konular işlendi, bunlar yapıldı. Çocuklarımıza şu davranışlar e, yönünde eğitimler verildi.
Hı hı.
Bunları pekiştirmesi için veliye bunların bilgilerini veriyoruz. Velinin ne yapması lazım? Su içme adabı mı işlenmiş? Onu hemen evde pekiştirecek bir takım davranışlar yapması lazım.
Hı hı.
Ee, çocuğun eğer içmediğini görürse kendisi bir kere örnek olması lazım.
Tabii.
Çocuklar derler hani ayak izlerinizi takip ederler.
Hı hı.
Veya çocuklar söylediklerinize değil yaptıklarınıza bakarlar.
Hı hı.
İlk önce ailenin onu çocuğa fark ettirmeden gündemine alması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, oturarak hemen suyu içmesi ve bunu bir şekilde çocuğa hissettirmesi, belli etmesi gerekiyor. İşte su içtikten sonra elhamdülillah demesi gerekiyorsa, başta besmele çekmesi gerekiyorsa, üç yudum da içmesi gerekiyorsa bunu bir şekilde vurgulamalı.
Hı hı.
Çocuğu da bu sürece katmalı. Çocuk o zaman belki e, o, e, okulda veya işte kurumda öğrendiği bu meseleyi orada gündem yapacak.
Hı hı.
Aile bunu burada bu gündemi yaptığı zaman ve bunu bir uygulama olarak sürdürdüğü zaman o zaman bu eğitim başarıya ulaşmış olacak. Yoksa eğitimi e, biz e, okullara, kurumlara hapsettiğimiz sürece bu meseleler başımıza gelecek. Yani her zaman veli diyecek ki çocuk orada namaz kılıyor ama burada kılmıyor. İşte orada filan adaba, filan kurala, filan e, güzel şeye uyuyor, yapıyor ama burada yapmıyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü biz eğitim sürecinin bir parçası olmamışız. E, eğitim sürecine katılmamışız. E, eğitim veren kurumla bu süreci paylaşıp işbirliği yapmamışız. Eğitimi sadece kuruma bırakmışız. Öğretimi dediğimiz gibi tekrar ediyorum kuruma bırakabiliriz ama eğitimi paylaşmak durumundayız ve bunu hayata yaymak zorun, durumundayız. Bu şekilde olduğu takdirde e, başarı şansımız artıyor. Ama öbür türlü başarı şansımız e, neredeyse yok dereceye kadar e, az ve bunun da örneklerini az önce bahsettiğiniz gibi toplumda, ailelerimizde görüyoruz maalesef.
Bu süreçte lider eğitim neler yapıyor? Onu bir konuşalım sizle.
Şöyle e, söyleyelim, biz bizim temel felsefelerimizden bir tanesi de bu. E, eğitimi hayata yaymak, topluma yaymak, aileye yaymak, e, yaparak, yaşayarak e, öğretmek e, ve eğitmek.
Hı hı.
E, bizim temel yaklaşımımız bu şekilde. Bunu da nasıl yapmaya çalışıyoruz? E, Bir şeyi öğretirken onu bir kere sadece sınıf ortamında öğretmemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Mesela haftada bir buluşacağız. Bir değeri öğretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O değeri öğretirken bir kere onunla ilgili bir kitap okutuyoruz.
Hı hı.
Onunla ilgili bir e, öğretim süreci yapıyoruz ama bu öğretim sürecini de tek taraflı hocanın böyle bilgi aktararak anlatması şeklinde yapmıyoruz. Bilgi zaten günümüzde kirlenmiş bir kavram.
Hı hı.
E, bilgi her yerde ve çok çeşitli. E, doğru kaynakları, yanlış kaynakları e, çok fazla. İşte e, interneti var, Google'ı var, çeşitli bilgi kaynakları çok. Çocuk bilgiye zaten ulaşabiliyor. Biz bilgiden çok e, doğru bilgiyi ve o doğru bilgiyi çocukla birlikte davranış değişikliği oluşturacak şekilde nasıl işleriz, nasıl içselleştiririz, nasıl pratiğe dökeriz, onun peşinde e, oluyoruz.
Doğru bilgi. Doğru. Hı hı.
Bunu da nasıl yapıyoruz? Sınıfta bir kere bir kitap okundu mu? E, demin dediğim gibi hoca onu sadece veya bir kavram işlenecek, e, hoca onu sadece kendi bakış açısıyla anlatmıyor.
Hı hı.
Çocuklarla bunu tartışmaya çalışıyor.
Hı hı.
Sen olsaydın ne yapardın? Nasıl olmalı? Nasıl yapmalı? Böyle yaparsak nasıl olur? Şöyle yaparsak nasıl olmaz? E, toplumda bunun karşılığı nasıl olur? Kime ne yararı olur? Ne zararı olur? Ne kazanırız? Ne kaybederiz? Çocuklarla bunları işlemeye çalışıyoruz. Bunları işlediğimiz zaman çocuk bunu kuru bir bilgi olarak görmüyor. O zaman diyor ki he, ben bunu öğrendim ve şöyle yapmalıyım. Çünkü şöyle yaparsam böyle olur.
Hı hı.
Böyle yapmazsam şöyle bir zararı gelir. Yararını, zararını, kendine yararını, topluma yararını, menfaatini, bu dünyasını ve ahiretini her yönlü çocuk bunu gördüğü zaman o zaman o konuyu hem öğrenip hem de davranış değişikliği olacak şekilde eğitim sürecini devam ettirmiş oluyor. Sonra neler yapıyoruz? Ee, sınıf ortamının dışına bunu taşımaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Abisiyle mesela bir çocuğu buluşturuyoruz. Üniversiteli abiler oluyor. Akran e, eğitimi de burada önemli çocuk. Fakat e, fakat e, işte biz burada tabii yaş aralığının yakın olması çok önemli bir şey.
Yaş, yaş aralığı yakın oluyor değil mi? Hı hı.
E, fakat biz burada tamamen akran eğitimi yapmamız mümkün değil. Mecburen kendine en yakın yaş aralığı olan üniversite abileriyle bu işleri yürütmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu abisiyle biz bu e, çocuğun derste hocasıyla işlediği dersi pekiştirmesi için onu mesela bir cami ziyaretine gönderiyoruz. Bir müze ziyaretine gönderiyoruz. Bir geziye, bir futbola, bir etkinliğe, bir spora gönderiyoruz.
Hı hı.
E, giderken gelirken çocuk orada abisiyle birlikte orada öğrendiği o değeri yaşamaya çalışıyor. Otobüse nasıl binecek? E, bir yolculukta arkadaşlarıyla dikkat etmesi gereken kural, sokakta nasıl, nasıl yürüyecek? E, bir toplumsal mekanda nasıl hareket edecek? İnsanlara nasıl davranacak?
Nasıl hitap edecek değil mi bunlar?
Bunları nasıl hitap edecek? E, kendine, kılığına, kılığına, kıyafetine nasıl e, bakacak, dikkat edecek, neleri yapacak, neleri yapmayacak?
Doğru.
Bunları yaşayarak orada öğrenmiş oluyor. Yani sınıfta öğrendiği o meseleyi toplumsal hayatta da pratik bir şekilde uygulayarak abisiyle e, deneyimlemiş ve bunu davranışa e, dönüştürme yönünde e, mesafe kat etmiş oluyor. Bir e, üçüncü mesele, e, bunu pratiğe dökmekte, davranışa dökmekteki meselelerimizden bir tanesi de aileyle bunu paylaşmaya çalışmak. Az önce de söylediğim gibi e, biz bunu Aileye e, yaptığımız faaliyetleri, yaptığımız çalışmaları, verdiğimiz öğret- eğitimleri, e, öğretimleri aileye e, sürekli bildiriyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki biz şunu yaptık, bunu şu şekilde pekiştirebilirsiniz. Bunu yaptık, bunu öğrendi çocuk, bunları e, anlattık. E, gündemimiz bu, bu haftaki konumuz bu. Bunları hep aileye e, her dersten sonra, her uygulamadan sonra bildiriyoruz. Hatta faaliyeti de yani şu faaliyeti yaptık, onu bildiriyoruz. E, ailenin de bu faaliyete sahip çıkmasını, bu eğitime, bu öğretime sahip çıkmasını, onun or- bizim orada işbirlikçimiz olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunlarla ilgili de sürekli e, işte daha önce konuklarımız olan e, P D R C arkadaşlarımız var. E, o arkadaşlarımızla yaptığımız seminerlerimiz var.
Hı hı.
Ailelere verdiğimiz bu seminerlerde bizle nasıl işbirliği yapmaları gerektiğini, verdiğimiz bu eğitimleri nasıl tamamlamaları gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Ve e, bir üçlü sac ayağı oluşturmaya çalışıyoruz. Okul, lider eğitim ve aile.
Hı hı.
E, ve bunun hepsinin yer aldığı toplum zaten. Topluma yönelik e, bu işler daha çok yapılmaya çalışılıyor. Aileyle yaptığımız bir e, şeyde e, şöyle bir mesele var. Ondan bahsedeyim ilk önce. Şimdi günümüzde çocukların zamanını alan çok şey var. Şöyle bir e, hesap edelim. yirmi dört saatimiz var. yedi günümüz var. Bir ayımız var. İşte senemiz var vesaire. E, yirmi dört saatimizin veya bir haftamızın e, ne kadarını çocuğun, çocuk üzerinden hesap edelim, internet alıyor. Ne kadarını televizyon alıyor.
Hı hı.
Ne kadarını sosyal medya alıyor. E, ne kadarını çocuğun arkadaşlarıyla geçirdiği zamanlar alıyor. E, bunları bir hesap etmemiz lazım. Şimdi neyle meşgul olursanız osunuz. E, çocuk da neyle meşgul oluyorsa o olacak otomatikman. E, bizim onun hayatından e, ki kaldı ki şöyle bir sıkıntımız var. E, internette seyrettiği, girdiği, sosyal medyada paylaştığı, etkilendiği, dinlediği şarkı vesaire, izlediği film, çizgi film, bunların yüzde doksanı belki bizim kontrolümüzde değil.
Evet.
Belki yüzde onluk bir kısmını, ben <clears throat> tahminen söylüyorum şu an, belki yüzde onluk bir kısmını faydalı içerikler olarak biz doldurabilmiş ve çocuğa sunabilmiş durumdayız. Dolayısıyla buradaki vakitlerin yüzde doksanı istemediğimiz vakitler ve istemediğimiz etkilere maruz kalıyor çocuk. Şimdi zamanının çoğunu çocuk orada geçiriyorsa çocuk otomatikman o olmaya başlıyor.
Hı hı.
Bizim onun o zamanından pay almamız lazım. Biz oradan ne kadar fazla pay alabilirsek, o yanlışları ne kadar doğrularla doldurabilirsek o çocuk o kadar bizim oluyor. O kadar bizim istediğimiz yönde gelişmiş, eğitilmiş oluyor.
Hı hı.
Burada şunu yapmaya çalışıyoruz. Çocuklara sosyal sorumluluk ödevleri vermeye çalışıyoruz. Davranış ödevleri vermeye çalışıyoruz. Ve bunları ailesinde uygulamasını, toplumda uygulamasını, sokağında, çevresinde uygulamasını istiyoruz.
Hı hı.
Mesela bir hasta ziyareti, işte ya bir hastanede ya bir huzurevinde veya bir tanıdığı bir e, hastaya veya işte e, akrabalarından birisine veya apartmanındaki, sokağındaki birisine gidip bu e, O gün konuda işlenen hasta ziyareti konusunu, hastaların önemini, hastalara nasıl davranmak gerektiği konusunu pratiğe dökmesini istiyoruz.
Hı hı.
Ve bunu da kurduğumuz WhatsApp grupları, ailenin e, et, üzerinden kurduğumuz WhatsApp grupları aracılığıyla e, haftaya yaymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bugün burada dersi işledi. E, işte sen bugün dersini işledin, git haftaya tekrar gel. O bir hafta boyunca ne yaparsan yap bizi ilgilendirmiyor. Bu mümkün değil.
Hı hı.
Böyle bir çocuğu e, dönüştürmek, eğitmek mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü o bir hafta boyunca bir sürü etkiyle maruz kalıyor çocuk. Sizin payınız çok az kalıyor. O payı çoğaltmanız gerekiyor. O payı çoğaltmak için aileyle yaptığımız bu iş, işbirliklerini güçlendirmeye çalışıyoruz. Ee, bir de bu WhatsApp grupları aracılığıyla demin bahsettiğim gibi çocuklara e, işte haftasını kapsayacak ödevler vermeye çalışıyoruz. Çocuk gidiyor onu yapıyor. İşte bu hastane ziyaretini yapıyor. Sonra onu videoya kaydediyor. Ee, onu işte geliyor annesine babasına paylaşıyor. E, apartmanıyla, çevresiyle, arkadaşlarıyla paylaşıyor. Sonra o WhatsApp grubundan e, bize gönderiyor. İşte hocam ben şunu yaptım, şu şekilde yaptım diye. Öbür çocuk diyor ki ben hocam onu bulamadım, şunu yaptım. Şöyle yapsam olur mu diyor falan. <laughs> Bu etkileşimi hafta boyunca biz sürdürmeye çalışıyoruz.
Canlı tut-, canlı tutuluyor.
Canlı tutmaya hem pekiştirmiş oluyoruz bu süreci hem de çocuğu sadece o bir dersle e, sınırlı bırakmamaya çalışıyoruz.
Ha. Evet, doğru.
O payımızı, demin dediğimiz pastadan payımızı arttırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu paylarımızı ne kadar arttırabilirsek, öğretmeni ne kadar arttırabilirse, anne babası ne kadar arttırabilirse, biz ne kadar arttırabilirsek, o e, olumsuz e, etkilerden ne kadar kurtarabilirsek o kadar karımız olmuş oluyor.
Abi bu eğitim sürecinde ailenin rolü ne olabilir?
Şimdi e, dediğimiz gibi biz e, lider eğitim olarak biz aileyle mutlaka e, eğitim sürecini paylaşmaya çalışıyoruz. Eğitim süreci bir kere ister okulda olsun, ister başka bir kurumda olsun her halükarda aileyle paylaşmak durumunda. Ailenin yer almadığı bir süreç öğretim olabilir ama eğitim olamaz. Çocuk aileyle yaşıyorsa tabii. Çocuk nerede yaşıyorsa, kimde yaşıyorsa çocuğun ailesi odur. Bir yuvada da yaşıyorsa çocuğun ailesi odur. Bir çocuk esirgeme kurumunda da kalabiliyor olabilir. Ama orada çocuğun ailesi oradaki kişilerdir.
Hı hı.
Onlarla paylaşılmadıkça veya çocuğun anne babasıyla paylaşılmadıkça eğitim süreci e, tamamlanamaz.
Pekişmez.
E, pekişmez, tamamlanamaz, e, güdük kalır, yarım kalır.
Evet.
E, burada biz neler yapıyoruz ve aile ne yapmalı, nasıl rol almalı? Demin e, bizim yaptıklarımızdan biraz bahsettim.
Evet.
Aile ne yapmalı? Aile bir kere e, çocuğun ne işlediğini öğrenip, ne hangi süreçte olduğunu öğrenip onu paylaşmalı ve onu pekiştirmeli. Bunu çocuktan öğrenebilir ama bu biraz zor. Genelde çocuklar oğlum bugün ne işlediniz, işte kızım bugün ne işlediniz sorusunu kolay kolay cevaplamak istemezler. Kimi çocuklar belki daha e, bu noktada aktif olabilir ama birçok çocuk e, ya anne deyip bunu geçiştirir, e, ya işte baba e, işledik işte e, deyip geçiştirir.
Hı hı.
E, çocuktan alabiliyorsa çocuktan alır. Alamıyorsa okuldan, kurumdan, öğretmeninden mutlaka almak durumunda. Biz lider eğitim olarak işlediğimiz şeyleri velilerimizle paylaşıyoruz ki velilerimiz sürece dahil olsun.
E, paylaşılmıyorsa bile e, veli bunu istemeli. Sonra çocuğu o gündemle karşılamalı. İşte demin su içme adabından bahsettik mesela. Yani su içme adabıyla çocuğu karşılamalı. Onunla ilgili orada bir ortam oluşturmalı. Onunla ilgili sorular sormalı, cevaplar vermeli. Şöyle olsa doğru mu demeli, böyle olsa yanlış mı demeli. Süreci orada yaşamalı ve pekiştirmeli.
Evde sebil varsa mesela, su sebili, yanına bir tabure koymalı mesela. Değil mi? Sürece.
Belki çocukla tartıştıktan sonra, e, bu meseleyi konuştuktan sonra e, işte oğlum, kızım, e, madem böyle biz bunun yanında bir tabure koyalım. Mesela güzel bir örnek olabilir, güzel bir uygulama olabilir.
Hı hı.
Bunun gibi meseleyi gündemde tutacak, pekiştirecek e, hususlar bulmalı. Sonra e, verilen değerle, da, e, davranışla, e, davranış değişikliği oluşturulması istenen hususla ilgili belki işte bir kitap mı okunabilir, bir konuşma mı yapılabilir, bir gezi mi yapılabilir. Bu tabii bunların hepsi olabilir. E, bunlar e, konuya göre değişkenlik gösterebilir. Çocuğun, ailenin durumuna göre değişkenlik gösterebilir. E, çok çeşitli uygulamalar yapılabilir. Ama gezi olsun, e, konuşma olsun, bir kitap okuma olsun, birlikte onunla ilgili bir oyun oynama olsun, onunla ilgili doğru yanlış işte muhasebesi olsun. Bir şekilde onu veli pekiştirecek, gündemde tutacak e, bir yöntem bulmalı. Aksi takdirde velinin e, daha önce söylediğimiz gibi içinde yer almadığı bir süreç, velinin pekiştirmediği bir süreç e, eğitim, öğretim kurumuna hapsoluluyor ve e, oradan dışarıya çıkamıyor bu sefer. Davranış değişikliği olamıyor. Sadece öğretim oluyor. Evet, biliyor çocuk ama e, işte Kur'an-ı Kerim'de ifadesiyle kitap yüklü merkep oluyor o zaman.
Hı hı. Hmm.
E, ondan öteye geçemiyor. Biliyor ama yapmıyor. Niye yapmıyor? Çünkü yapması için bir pekiştireç yok. Yapması için bir sebep yok. Sadece biliyor. E, biz ona bir bilgi olarak onu vermişiz ama davranış değişikliği oluşturacak seviyeye getirememişiz. Onu getirebilmek için de bunun dediğimiz gibi aileyle paylaşılması lazım. Toplumla paylaşılması lazım. Hayatın içinde yaşanabilir halde e, çocuklara verilmesi lazım diyelim.
Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kıymetli izleyicilerimiz, Teşrih Masası'nın onuncu bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.